Ee, hoş geldin Karsu.
Ben maaşımı almaya geldim, ayrılıyorum.
Nasıl? Yapma Karsu.
Lütfen ben bunları konuşmak istemiyorum şu anda. Kararım kesin, ayrılıyorum. Normalde gelip bu parayı da istemezdim, yakardım ama mecburum. Ve inan mecbur olduğum için hiç bu kadar üzgün olmadım.
Bekle abime haber vereyim.
Hayır.
Ama e, kasada para yok Karsu. Biz ödemeyi elden yapıyoruz.
Beni sakın onunla muhatap etme.
Tamam, merak etme. Ben hemen geliyorum.
Sonuç olarak herkesin her şeyden haberi var. Herkes her şeyin farkında.
Hı. Bu çocuk da çabuk yumurtlamış ya.
Baba sen ne dedin farkında mısın ya? Çocuk bu ne diyecek başka? Ne bekliyorsun ki? Senin yüzünden olmadı mı bütün bunlar?
Bunların olmasını ben de istemedim. Sen de biliyorsun. Eğer sen üzgünsen ben onun on katı üzgünüm.
Baba, Karsular topun ağzındalar. Bu herif bizim yumuşak karnımızı fark etti. Her kafası attığında gidip bu çocuklara musallat olursa biz yanarız.
Ben de farkındayım. Onlara değmeyecek bir çözüm arıyorum sen. Bekle, babana güven. Bulacağım.
O kadar isterim ki. Yani hayatta en çok istediğim şey bu biliyor musun? Keşke güvenebilsem sana. Ama işte bir tarafım güven diyor, öbür tarafım.
Başlatma şimdi bir tarafına. Bir babanın görevi evlatlarını koruyup kollamaktır. Eğer ben bunu yapamıyorsam çeker giderim. Ama ölsem de aklım geride kalmaz. Çünkü seninle gurur duyuyorum.
Abi, Karsu gidiyor. İşi bırakıyor. Ne yapalım? Bir şey yapalım abi. Maaşını almaya gelmiş. Çok moralsizdi. Seninle de görüşmek istemiyor. Ben kasada para yok falan dedim ama.
Of. Haklı. O kadar haklı ki.
Dur ben bir gideyim onunla ben konuşayım. Onun konuşmam yarım kaldı.
Baba lütfen bak, çok öfkeli ve çok haklı kız.
Biz de çok mahcubuz. Karsu kızım.
Ben sizin kızınız falan değilim.
Peki bir, bir konuşmamız vardı da o yarım kaldı. Onu tamamlamaya geldim.
Evet, çünkü siz konuşurken benim oğlumun kaçırılma haberini almıştınız.
Evet. Çok, çok üzgünüm, çok müteessirim yani. Allah benim canımı alsaydı da bunlar olmasaydı ama oldu.
Yaşanan şey benim oğlumun kaçırılması Hasan Bey. Benim evladım konu.
Çok özür dilerim yani. Çok özür dilerim. Ha, bunun telafisi olacak bir durum değil bu yani. Ama anlaman için diyorum. Ben çok eskiden yanlış bir trene bindim. Benim ailem de benimle birlikte o yanlış trene binmiş oldu. İlk istasyonda inmem lazımmış ama bilemedim. Sonra mesafe açılınca da geri dönmesi çok zor oldu.
Benim şu anda sizin acılarınızı dinleyip sizi üzülecek bir halim yok. Yapamam bunu. Benim tek bir derdim var, o da çocuklarımın güvenliği.
Senin de çocuklarının da, ablanın da, kardeşinin de, annenin de bütün güvenliği bize emanet.
İstemez. İstemez, sağ olun. Bizden uzak durun, gölge etmeyin yeter.
Hı, peki. Anladım seni. Ama seni en iyi anlayan Atilla oldu. Bir cümle daha söyleyeceğim, ondan sonra gideceğim. Hayatta seni iki kişi anlar. Senin durumunu yaşamış olan biri, diğeri de seni çok seven.
Teşekkürler.
Ee, Karsu, sen belki bizden nefret ediyorsundur. Ama biz seni çok sevdik. Hepimiz ayrı ayrı. Tabii en çok da abin.
Ben de sizi çok sevmiştim Cevdet.
Aa, ben burayı ilk defa görüyorum. Ne zamandır var burası?
Ya dikkatini çekmemişti. Çok dikkat çeken bir yer değil ya.
Cevdet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Atilla'cığımın bahsettiği kadar varmışsınız.
Karsu benim hem komşum hem arkadaşım.
Ha, öyle mi?
Öyle.
Ee, ne hoş. Ne kadar güzel. Ee, kader ağlarını örmüş.
Nasıl?
Cappuccino içer miyiz?
Evet.
İçmeyiz.
Evet, zahmet olmasın şimdi.
İçmeyiz.
Evet. <laughs>
İçmeyiz, evet, içmeyiz. Ee, o zaman e, hayırlı olsun Karsu Hanım, işe alındınız.
Çok güzel, çok teşekkür ederim Cevdet Bey. Çok memnun oldum.
Hayırlı olsun.
Sağ ol Atilla. Güzel günlerdi ama bitti.